Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Önermeler konusuna devam ediyoruz. Bugün bileşik önermelerle başlıyoruz. İki veya daha fazla önermenin ve, veya, ya da, ise, ancak ve ancak gibi bağlaçlarla birbirine bağlanmasıyla elde edilen yeni önermeye bileşik önerme denir. Bakın. Burada neyi görüyoruz? Türkçedeki ve, veya gibi böyle bağlaçların matematikteki yerini göreceğiz ve bunların anlamlarını inceleyeceğiz sizlerle. Öncelikle ve bağlacını inceleyelim. P ile Q önermelerinin ve bağlacı ile bağlanmasından oluşan bileşik önermeye P ve Q bileşik önermesi denir. Ve bu önerme P ve Q biçiminde gösterilir. Bakın şu işaret ters dönmüş V işareti V anlamına geliyor. Bakın bu işaretin anlamı neymiş? V. Şöyle gördüğüm zaman ne diyeceğim? P ve Q. Bakın. V ne demek? Öncelikle bunu bir anlayalım. Ben mesela desem ki Ali ve Ayşe yanıma gelsin. Bu durumda ne demek istiyorum? Ali'nin aynı zamanda Ayşe'nin ikisinin de yanıma gelmesini istiyorum. Eğer ikisinin de yanıma gelmesini istiyorsam ikisi de gelmiş olursa benim isteğim yerine gelmiş olur. Ama Ali gelir, Ayşe gelmezse isteğim yerine gelmez. Ali gelmez, Ayşe gelirse yine olmaz. İkisi de gelmezse yine olmaz. Yani V demek ikisinin olmasını gerektirir. Evet, buradaki anlamları görüyoruz. P ve Q bileşik önermesinin doğruluk değeri P ile Q önermelerinin her ikisi de doğru iken doğru. Diğer durumlarda ise yanlıştır. P ve Q önermeleri için P ve Q önermesinin doğruluk tablosu aşağıdaki gibidir. Bakın. P önermesi doğru, Q önermesi de doğru. O zaman P ve Q önermesi ne olur? Doğru olur. P doğru, Q yanlışken P ve Q yanlış olur. P doğru, P yanlış, Q doğruyken P ve Q yanlış olur. İkisi de yanlışken yanlış olur. Yani biraz önce bakın şöyle bir şey demiştik. Demiştik ki, ha şöyle şuradan bakalım, örneğimizden bakalım. Kendi örneğimizi daha fazla uzatmayalım. Örnek demiş, Mert ve Utku birlikte sinemaya gitti ifadesindeki olası durumların doğruluğunu ya da yanlışlığını inceleyiniz. Bakın Mert ve Utku birlikte sinemaya gitti. Sinemaya yalnız Mert'in gidip Utku'nun gitmemiş olması yanlış. Bakın Mert'in gitmesi 1, Utku'nun gitmesi 1, Mert'in gitmemesi 0, Utku'nun gitmemesi 0. Birinin gidip birinin gitmemesi de 1 ve 0 olacak. Yani 1 ve 1 ikisi de gittiyse doğruluk değerimiz 1 olur. 1 ve 0, biri gitti biri gitmedi, doğruluk değeri 0 olur. 0 ve 1 yine birincisi gitti, birincisi gitmedi, ikincisi gitti. Yine 0. 0 ve 0 ne olacak? Yine 0 olacak.
Yani Ve bağlacı, kısaca diyelim şöyle çok böyle kafa karıştırmadan, Ve bağlacı varsa iki önermede doğruysa sonuç doğrudur. Diğer durumlarda yanlıştır. Evet. Mesela pazardan kayısı ve üzüm al diye sana söyledim. Sen de gittin pazardan kayısı aldın, üzüm almadın. O halde ne oldu? Benim isteğim yerine gelmedi. Ya da üzüm aldın, kayısı almadın. Yine isteğim yerine gelmedi. İkisini de almadın, yine benim istediğimi yapmamış oldun. Ama kayısı ve üzüm ikisini de aldığın zaman, yani ikisi de 1 olduğu zaman benim isteğim gerçekleşmesine 1 dersem ne olur? 1 ve 1, 1 olur. Diğer durumlarda 0 olur. Mesela şu örneğe bakalım. P önermesi 2 küçüktür 5'tir demiş. Evet, P önermesi 2 küçüktür 5 doğru bir önermedir. Q önermesine bakıyoruz. Eksi 2'nin küpü yani eksi 8 büyüktür eksi 4'tür demiş. Bu yanlıştır. Dolayısıyla P ve Q önermesi 1 ve 0 olur. Bakın biri doğru biri yanlışsa V önermesinde cevap ne olur? Yanlış olur. 1 ve 0 denktir 0. Evet, örneğimize bakalım. Aşağıdaki ifadelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş. Matematikte biz ne öğrenmiştik? İşlem önceliğine göre önce parantez işlerini yapmamız gerekir. Parantez içini yaparsak A şıkkında bakın. 0 ve 1 0 olur. Çünkü ve bağlacında ne oluyordu? Bir tanesi 0 olursa sonuç hep 0 oluyordu. İkisi de 1 olması gerekirdi. 1 olması için. 1 ve 0 oldu. Şimdi de 1 ve 0'da ne olur? Yine 0 olur. Devam ediyoruz. Şurayı biraz büyütelim. 1'in değili 0'dır. 0 ve 0 olur burası parantez içi. Parantez içi 0 ve 0, 0 olur. Sonra dışarıdaki 1 ile yapacağız. 0 ve 1 oldu. 0 ve 1 yine ne olur? 0 olur. Şimdi şuraya bakıyoruz. Önce şu parantez içi 1 ve 1, 1 olur. Aradaki V'yi yazıyoruz. 0'ın değili 1'dir. Bakın 0'ın değili nedir? 1'dir. O zaman burası da 1 ve 1'den. Burada 1 olur. En son olarak da 1 ve 1'den denktir 1 olur. Evet. Ve bağlacı ile kurulan bileşik önermelerin özelliklerine geliyoruz. Bakın bileşik önermelerin özellikleri neyin? Ve bağlacı ile kurulan. Şimdi tek kuvvet özelliği. Tek kuvvet özelliği nedir? Kendi kendisiyle işleme girmesi, yani P ve P. Şimdi tablomuza bakıyoruz. P doğruysa 1 ve 1 olur. 1 ve 1 nedir? Doğrudur. P yanlışsa 0 ve 0 olur. Bu da 0 olur. Yani P ve P önermesinin değeri yine P ile aynıdır. Bakın 1 ve 1 sonuç 1, 0 ve 0 sonuç 0. Yani P ve P, şunu yanlış yazdım. P ve P denktir P'dir.
Değişme özelliğini biliyoruz. Normal matematikteki toplama ve çarpmadaki değişme özelliği gibi. Mesela 3 artı 2 eşittir 2 artı 3 veyahut da 3 çarpı 2 eşittir 2 çarpı 3 değişme özelliğiydi. Burada da P ve Q denktir Q ve P. Mesela P, tablodan gidelim. P1 Q1 ise P ve P 1'dir. Q ve P o da 1'dir. Bakın ikisi de ne çıktı? Eşit çıktı. 1 ve 0 0'dır. 0 ve 1 yine 0'dır. 0 ve 1 0, 1 ve 0 0, 0 ve 0 ikisi de ne olur? 0 olur. Dolayısıyla ve bağlacının neyi vardır? Değişme özelliği vardır. Şimdi birleşme özelliğinin tablosuna bakıyoruz. Bakın tabloda tek tek bütün hepsini tek tek gösteriyoruz. Birleşme özelliği için bana 3 tane önerme lazım. P, Q ve R. Bakın P, Q, R. 3 tane önermenin 8 farklı doğruluk durumu vardır. Nasıl yapıyorduk? 2 üssü 3 eşittir 8 diyorduk. Evet, 2 üssü 3 8'e denktir diyoruz ya da. Dolayısıyla 8 farklı durum olduğu için P ve Q'nun, Q ve R'nin, P ve Q ve R'nin, bir de P ve Q ve R'nin değişme özelliği ve dağılma özelliğini kullanıyoruz. Dolayısıyla birleşme özelliği olduğunu görüyoruz. Bakın iki tarafta da sonuçlar hep eşit. 1, 1, 0, 0, 0, hep 0, 0, 0, 0. Evet. Dolayısıyla ve bağlacının neyi varmış? Birleşme özelliği varmış. Şimdi aşağıda verilen bileşik önermelerin en sade hallerini yazınız demiş. Şimdi şuraya bakıyoruz. P ve P. P ve P neye denkti? P'ye denkti. Eşittir diyelim. 1 ve önce parantez içine yapıyoruz bakın. 1 ve P. 1 ve P de P'nin değeri neyse o çıkar. Çünkü P 1 ise 1 ve 1 sonuç 1'dir. Bak deneyelim. P denktir 1 ise ne olur? 1 ve 1 olur. Ve 1'e denk olur. Yani P'ye denk olur. Eğer P 0 ise burası ne olur? 1 ve 0 olur. Dolayısıyla bu da 0 olur. Yani yine P ile aynı olur. Dolayısıyla A şıkkının cevabı en kısa şekli P olur. Şimdi gelelim B şıkkına. 0'ın değeri 1'dir. 1 ve P, 1 ve P nedir? P'ye denktir. Güzel. Şimdi ikinci paranteze bakıyoruz. P ve 1 o da P'ye denktir. Aralarında da V var. Ne olacak? P ve P olacak. P ve P nedir? Denktir yine P'ye. Tek kuvvet özelliği diyoruz buna. P ve P. Mesela çarpmada 2 ile 2'yi çarpmak, 5 ile 5'i çarpmak gibi. Tek kuvvet özelliği. Evet, şurayı silelim. Aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş.
Bakıyoruz P ve P'nin değili, şöyle kendimiz çözmeye çalışalım. P ve P'nin değili ve 1. Bakın P ve P'nin değili P1 iken P'nin değili P1 iken P'nin değili 0'dır. 1 ve 0 olur. P 0 iken P'nin değili 1 olur. 0 ve 1 olur. Dolayısıyla buranın sonucu P ve P'nin değili ne çıkar? 0 çıkar. 0 ve 1 olur. 0 ve 1 de nedir? Denktir. 0'dır. Şimdi P ve Q'nun değili ve Q. Burada da ne yapabiliriz? Birleşme özelliğini kullanabiliriz. Yani bunu P ve parantez içinde Q'nun değili ve Q olarak yazabiliriz. Bakın ne yaptım? Parantezi son ikiye ekledim. Q'nun değili ve Q da ne olur? 0 olur. Çünkü biri 1 iken diğeri 0, biri 0 iken diğeri 1 olur. Bu da P ve 0 olur. P ve 0 da ve bağlacının özelliğinden dolayı önermelerden birinin değeri 0 ise sonuç 0'a denktir. Demek ki B şıkkının doğruluk değeri de 0 olur. Geldik C'ye. P ve Q ve P'nin değili ve Q'nun değili. Bakın burada da yine birleşme ve değişme özelliğini kullanırsak burası şöyle şuraya gösterelim. P ve Q ve P'nin değili ve Q'nun değili. P ile P'nin değilini bir araya getiriyorum. Çünkü değişme özelliği var. Yerlerini değiştiriyorum. Q'yu da buraya alıyorum. Q ve Q'nun değili oluyor. Bakın P ve P'nin değili sıfıra denk. Q ve Q'nun değili o da sıfıra denk. 0 ve 0 da ne olur? Yine 0 olur. Bakın P ve P'nin değili neden sıfıra denk? Çünkü P 1 iken P'nin değili 0'dır. Ya da P 0 iken P'nin değili 1'dir. Dolayısıyla 1'e 1, 1'i 0 iken ve bağlacında ne olur? Sonuç 0 olur. En son Ç şıkkına bakıyoruz. P ve 0 0'a denktir. Önermelerden biri 0 ise ve bağlacının değeri ne olur? 0 olur. Q ve 1 de Q'ya denk olur. Dolayısıyla burası 0 ve Q olur. 0 ve Q da yine önermelerden biri 0 olduğu için 0'a denk olur. Bu şekilde soruları çözmüş olduk. Burada veya bağlacına geliyoruz. Veya bağlacında burada dersimize ara veriyoruz. Bir dahaki dersimizde veya bağlacını işleyeceğiz. Yeni derslerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.